4,3 puanlamam, 4 Google yorumum var. Sayfamı yeniliyorum. Bakalım artacak mı? 4,85 üzerinden puanlamam oldu ve 29 Google yorumum oldu. Görmüş olduğunuz gibi 25 yorumumuz hızlı bir şekilde işletmemize geldi.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Google işletmemizi daha üst sıraya taşımak için neler yapabiliriz bunu konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. Google aramaya herhangi bir şey yazdığınızda, atıyorum restoran yazdığınızda neye göre sıralanıyor? Bunları birazcık konuşalım. Birinci olarak arkadaşlar işletmenizin kuruluş yılına göre sıralanıyor. Yani bu bir etken, öyle söyleyeyim. İkinci olarak yorum sayısı çok önemli ve 5 üzerinden kaç yıldız aldığınız bu noktada çok önemli arkadaşlar. Şimdi peki biz bunların hangilerini değiştirebiliriz, hangilerini yükseltebiliriz? Yorum ve yıldızı yükseltebiliriz arkadaşlar. Peki kuruluş yılını yükseltebilir miyiz? Elbette 2015'te kurulduysak 2013'e çekemeyiz bunu. Yani rakiplerimiz eğer bizden daha eski ise yani yorumu bizden daha düşük olup da daha üste çıkan varsa bunun bir sebebi de bizden daha eski olması olabilir arkadaşlar. Peki aramada nasıl üst sıraya çıkacağız? Bu saydığım 3 faktörden ikisini değiştirebileceğimizi söyledik. Yani yorum ve yıldızlamayı biz esasında arttırırsak işletmemize gelen talep artacaktır. O yüzden bizim ana hedefimiz bugün işletmemize gelen yorumu ve yıldızlamayı yükseltmek. Bunu nasıl yapabiliriz? Bazı arkadaşlardan şunu duyuyorum, işletme sahiplerinden. İşte ben eşime dostuma söylerim yapar. Böyle olmuyor arkadaşlar. İşler Google gerçekten bunu tespit edebiliyor. Yani evet belki işletmenize daha önce gelmiş olabilir ama bir zaman sonra yani ne kadar fazla bulabilirsiniz ki? 5 kişi mi 10 kişi mi? Bize daha fazla yorum lazım arkadaşlar. Bugün ben sizin için deneme paketi yapacağım. Deneme yapacağım birlikte. Görmüş olduğunuz gibi işletmemizin 4 yorumu var. Ve 4,3 yıldızı var. Şimdi biz bu işletmenin yıldızı esasında çok kötü değil. Yani 4,3 yıldız gayet güzel bir yıldızlama sayısı. Ama yorumu 4, yani gerçekten çok kötü yorum sayısı. 4 yorumda herhangi bir sıralamaya giremeyiz biz. Peki ne yapacağız? Bunu arttıracağız. Açıklamada bir link veriyorum arkadaşlar. Gerçekhesap.com'a geldiğiniz zaman burada Google bölümü var arkadaşlar. Telefondan da gelirseniz sıkıntı yok. Yani sağda menüde bulabilirsiniz bu kısmı. Google kısmına geldiğiniz zaman Google Maps ve Google Maps yabancı bizleri karşılıyor. Burada eğitim var. Buna da göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün biz yorum arttırmadan bahsedeceğimiz için buraya girmiyorum. Şimdi Google Maps'e girdiğimiz zaman arkadaşlar burada daha önce satın alanların yorumlarını görebileceğimiz bir kısım var. Burası bence çok önemli. Yani mesela buraya tıkladığımız zaman 4,1 yıldız almış 5 üzerinden. Bu da fena değil yani. Bence gayet iyi ama şöyle baktığımız zaman saç ekimi işletmem için 25 yorum aldım vesaire diyenler var. 100 yorum alanlar var. 250 yorum alanlar var. Ben bugün dediğim gibi deneme yapacağım için 25 yorumluk paketi alacağım ama siz de isterseniz ilk başta deneme yapın veya direkt 250 100 de alabilirsiniz.
Yani önemli olan ilk başta gelip gelmemesi. Ben bugün bunu test edeceğim. Hizmeti beğendiyseniz arkadaşlar satın aldıktan sonra burada puanlama yapabilirsiniz. Satın almadan yorum yapılmaz, lütfen satın alın diyor. Yani burada fake yorum olmayacağı belli. Biz satın aldıktan sonra yorumumuzu yaparız. Şimdi dediğim gibi 25 yorum alacağız. Bu yorumlar ne işe yarayacak? İşletmemizi daha üst sıraya taşıyacak. Aynı zamanda işletmemize gelmeyi düşünen insanlar, potansiyel müşteri diyoruz biz bunlara. İşletmemize girdiği zaman yorumlar kısmında yaptığımız yorumları görecek. Yani yaptırdığımız yorumları görecek. Oradan aslında mutlu bir müşteri portföyü gördüğü zaman işletmeye yani %100 güvenecek. O yüzden sadece arama motorunda önde çıkmayacaksınız. Aynı zamanda sizin işletmenize zaten hali hazırda gelmek isteyen müşteriler var. Bunları da otomatikman kapmış olacaksınız. Öyle söylersem birazcık daha iyi anlarsınız. Şimdi 25 yorum, 25 değerlendirme artı yorum. Burayı birazcık inceleyelim. %100 Türk kullanıcılar. Tabi yabancı seçeneği de var bunun. Ben Türk alacağım için %100 Türk diyor. 5 yıldızla birlikte puanlarlar. Editörlerimiz işletmeyi inceler. Editörlerimiz yorumları belirler. 7/24 profesyonel destek. 3D güvenli ödeme. Satın al diyelim. Bir bakalım. İşletme linki istiyor bizden. Ya burada işletme linki şurayı da kopyalayabilirsiniz. Şurayı da direkt kopyalayabilirsiniz. Fark etmiyor. Zaten iletişime geçiliyor WhatsApp'tan. Onu da söyleyeyim. Hani şurada WhatsApp ikonu var. Aynı zamanda chatten de ulaşabilirsiniz ama zaten hani bu linki yapıştırmanız yeterli olacaktır. Öyle söyleyeyim. Burada ad soyad, telefon numarası, kendi kişisel bilgilerimi soruyor. Ben bunları doldurayım, tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, ben bilgilerimi doldurdum. Şimdi burada anlatacağım iki tane mesele var. Birincisi şu: online ödeme. Zaten PayTR güvencesiyle ödeme yapacaksınız. Ondan fazla bahsetmem gerekmiyor ama havale EFT ödemede şöyle bir şey var arkadaşlar. Direkt banka bilgisi sitede yazmıyor. Birazcık aşağı inelim, göreceğiz zaten. WhatsApp hattı var. Buraya mesaj atıyorsunuz. Buraya mesaj attığınız zaman size zaten direkt dönüş yapıyorlar arkadaşlar. Buradan yani banka bilgisi isteyeceksiniz. Bazı arkadaşlar havale EFT'ye tıkladığı zaman direkt tik gelir. Yani siparişim alındı mı, ben ödeme yapmadım diyebilirsiniz ama orada gerçekten ödeme yapmıyorsunuz. Ödeme yapmak için WhatsApp'tan ulaşmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. Numarada şu IBAN yazan yerde artı 90'la başlayan numara WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Bu bilgiyi de geçtikten sonra online ödemeyle satın al diyelim. Şöyle bir ödeme sayfası açılsın. Evet, şu an ödeme sayfası açıldı arkadaşlar. Bu ben ödememi yapacağım. Ödemeyi yaptıktan sonra siteye otomatik beni atacak ve bana bir sipariş numarası verecek arkadaşlar. Bu sipariş numarası sayesinde ben siparişimin durumunu öğreneceğim. Ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar ben tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, ödememi gerçekleştirdim. Şimdi birazcık beklemek kalıyor bana açıkçası ama siparişimin durumunu öğrenmek için dediğim gibi bana bir sipariş numarası verdi. Bu sipariş numarasını burada solda var, sağ üstte var. Sipariş sorgula bölümünden sorgulayabilirim. Chat'ten de anlık olarak sorabilirim. Aynı zamanda yetmezse WhatsApp ikonu da var. Yani bu site esasında sizlerle 7/24 Canlı destekle iletişim halinde, onu söyleyebilirim. Onun dışında şu an beklemek kalıyor dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, sipariş sorgula ekranımdan tamamlandığını gördükten sonra hemen tekrardan sayfamı açtım. 4,3 ve 4 Google yorumum var. 4,3 puanlamam, 4 Google yorumum var. Sayfamı yeniliyorum. Bakalım artacak mı? 4,85 üzerinden puanlamam oldu ve 29 Google yorumum oldu. Görmüş olduğunuz gibi 25 yorumumuz hızlı bir şekilde işletmemize geldi. Şu anda dediğim gibi bu iki şartı da esasında biz yerine getirmiş olduk arkadaşlar. Aramalarda daha üste çıkmak için yapmamız gereken 3 şartın ikisini şu anda biz gerçekleştirmiş bulunduk. Tabii ki 25'te kalmayabilirsiniz. Gelip buradan daha da fazla alabilirsiniz. Google Maps'e geldiğimiz zaman yabancısı da var. Tekrardan hatırlatıyorum. 25 ile başlayıp 250'ye kadar çıkabilirsiniz. WhatsApp'tan iletişime de geçebilirsiniz yetkililerle. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bu arada düşme oluyor mu? Şöyle bir yenileyelim bakalım. Herhangi bir düşme yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yorumumuz sabit. Bunu da söylemiş olayım. Sorularınız varsa sitede chat kısmı var. Oraya da sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.